Altın fiyatları arttı, sahtesi çoğaldı. Alabilen zaten sınırlı. Onlar da sahtesine denk gelmemek için dua ediyor. Ancak birikimlerini bozdurmak isteyen çok kişi de acı gerçekle kuyumcuda yüzleşiyor. Çeyrekte, yarımda, bilezikte anlamanın yolları belli ama gram, gramın gramı derken ambalaj içinde satılmaya başlanınca sorun da büyüdü. Dolandırıcıların artık altını taklit etmesine bile gerek yok. Ambalajını kopyalamaları yetiyor.
Renkleri artık birebir yapıyorlar.
Altın suya bandırılmış çeyrekler var.
Paketlerin de artık sahtesini yapıyorlarmış.
Çeyrekler, zinetler, bilezikler. Düğünlerde bunları takmak hayal oldu artık. Hatta para takan bile yok. Ancak düğün gecesinde takı töreninde sıraya girenleri rahatlatan bir seçenek var. Sahte altın.
İtibardan tasarruf etmeyip paradan tasarruf etmek isteyenler çeyrek ya da grama yöneliyor. Takı merasimlerinde gerçeklerin arasına sahteler karışıyor.
Gelin damat masrafların bir kısmını takıları bozdurup karşılarız diyor ama acı gerçeği kuyumcuda öğreniyor.
Alabilen gram altın alıyor, paketli, vakumlu ama yine de sahtesi yapılıyor.
Daha çok e, sarraf ürünleriyle karşılaşıyoruz. Çeyrek gibi, e, gram gibi. Burada arkasında barkodu vardır, sayılıdır.
Sahte altın ortaya çıktıktan sonra kimin taktığı aranıyor ama iş işten geçmiş oluyor.
Çok şaşırıyorlar. Çeyreğin üstüne bakıyorlar, tanıdık mı yabancı mı diye.
yirmi iki ayar altın yumuşak olur, sert olmaz. Oradan anlaşılıyor.
Böyle sesi, sesinden anlarız ya da teraziye atıp ağırlığından anlarız. Teraziye attığımızda gram farkı oluyor.
Altının gerçek mi, sahte mi olduğunu anlamanın pek çok yolu var aslında. Marifet kuyumcularda.
Ürünün ilacı var, asidi var, oradan anlaşılıyor.
Altın makasını ortadan kesip taşa sürtüyoruz. Taşın bir suyu var. Çizgi kalırsa orijinaldir. Çizgi kalmadığı zaman sahtedir.
Emlak vitrinlerinde ve ilan sitelerinde evini satan satana, ancak rakamlar öyle bir yükseldi ki satılık ev fiyatlarında da talep durdu. Yani satan çok ama ev sahibi olabilen yok. Evleri boş kalan ev sahipleri harekete geçti. Fahiş fiyatlara sattıkları evlerin fiyatlarını düşürdü.
Mevcut fiyatlar zaten e, normalin üstünde.
Emlak vitrinleri satılık ev ilanlarıyla doldu taştı. Ancak satılık ev fiyatlarında talep durdu. İlanlar durdukça da fiyatlar düştü.
Aslında birçok yerde konut satışlarında azalmalar görüyoruz.
İnşallah ucuzlar diyorum yani, yapacak bir şey yok. Yani daha imkansız ev almak.
Son bir yılda konut fiyatları hızla artış gösterirken satılık ev arayanların sayısı da gittikçe azaldı. Hem yükselen fiyat hem de kredi limitini değiştiren düzenlemeler satılık eve talebi oldukça azalttı.
Krediye erişimdeki zorluk, Özellikle deprem öncesi yapılara ilginin azalması, bununla beraber gayrimenkule erişimin kredisel anlamda zorlaşması gayrimenkuldeki fiyatların duran bir durumda devam etmesini şu an için gösteriyor.
Konuta talep düşünce ikinci el ev fiyatları inmeye başladı. Sıfır konut fiyatlarında düşüş görülmedi. Ev sahipleri ise çareyi fiyat düşürmekte buldu.
Konutun eder fiyatının üstünde bir fiyatsa otomatikman aşağı düşecek zaten.
Örneğin konut satış istatistikleri açısından baktığımızda Ocak-Mayıs dönemi geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on altı seviyesinde düşmüş ve konut satışları dört yüz seksen iki bin seviyesinde kalmış durumda. Deprem riski sonrasında gerçekten bu konutlarda çok önemli bir sayı satışa çıktı. Ama alan almak isteyen kişiler de deprem riski taşıyan binaları almak istemedi.
Satışa çıkan eski konutlardaysa fiyatlar oldukça düştü. Vatandaşsa artık konutu yatırım aracı olarak görmüyor. Peki konut fiyatlarındaki düşüş devam eder mi?
Yani gayrimenkullerin satılmaması nedeniyle ya gayrimenkul aynı fiyattan daha uzun sürede ilanda kalıyor ya da aynı gayrimenkul daha düşük fiyatlarla tekrar listelenerek alıcıyla buluşmaya çalışıyor. Ee, bir dönem son özellikle iki üç yıldır konut bir yatırım aracı olarak değerlendirilse de şu an bir yatırım aracı olmaktan daha da çıktı.
Yabancı yatırımcı da satılık konut piyasasından elini çekmeye başladı.
Yabancılara satış önemli bir kalemdi ülkemizde ki konut fiyatlarını nispeten de artıran bir etkendi de diyebiliriz. Bu noktada da aslında önemli bir azalma var.
Uzmanlar böyle devam etmesi halinde ise ikinci satılık konutlarda fiyatların daha da düşeceğini söyledi.
Zaten onu alma şansı yok. Hayal yani. Hayal.